Dın dın dın.
Derici Brothers.
Ya.
<laughs> Evet. Geldik Fenerbahçe transfer gündemine tekrardan.
Cayır cayır yanan transfer dosyası.
Zaten transfer onun Fenerbahçe'nin üstünden gidiyor zaten.
Transfer kazanı kaynıyor.
Aynen öyle.
Yani bugün 3 tane transfer videosu çekeceğiz. Kanalımızı deli gibi takip edip bütün videoları tek tek izleyen arkadaşlarımız demesinler ki bunlar aynı tişörtümü giyiyor durmadan. Bugün 3 videoyu bir
Hayır.
Bir kere.
defada çekiyoruz.
Evet ve
Dolayısıyla ve Fenerbahçe ile başlıyoruz.
evet.
Şimdi <laughs>
<laughs> Çok büyük bir şey bekledim. <laughs> Ondan sonra öyle bir
aynen ya, durdum ama
Benim de beklentim kendinden çok
durduk ki.
<laughs> beklentilerim.
yüksek. Ne falan.
Çok büyük bir şey bekledim böyle.
Yani şimdi herkes diyor ki Fenerbahçe transferin yıldız takımı.
Ne yapıyor? Heh.
Tamam mı?
Ya da nasıl yapıyor diyor.
Nasıl yapıyor? Şimdi aslında yeni transferleri geçmeden önce Behlül böyle bana 2 dakikada şeyi özetle. Bugün bize anlattın ya. Fenerbahçe bir çözüm buldu. Çünkü bir limitler konusu var. Ben önce bir konuya giriş yapayım.
Ha evet.
Bir limitler konusu var.
Aynen.
Fenerbahçe'nin limitleri çok düşük. Bu limitlerde Fenerbahçe'nin 2 futbolcu bile alamaması lazım. Kimseyi de doğru satamadılar. Bir İzla gitti herhalde bildiğim kadarıyla.
Ya bir takımdan gidenler oldu. Bir de feshettikleri var.
Mevlüt gitti.
Mevlüt'ü bugün Karagümrük'e verdiler.
Feshettikleri var ama hani böyle bir sağlam bir mesela geçen seneki Elif Elmas gibi satış yok. Şey hala satılmadı. Satılacak deniyor ama gitmedi hala.
Muriç.
Peki Fenerbahçe bu kadar adamı nasıl aldı?
Bonservissiz aldı. <laughs> Bir tek...
Bonservis ama yine bir sürü adam aldı, maaşlı falan filan, bir parayı nereden buldu?
Şimdi şöyle anlatayım mı?
Bize bunu bir anlat. Şu 10 yıllık kredi falan bir şeyler bir şeyler diyordun ya.
Fenerbahçe bonservis bir tek Lemos'a bonservis bedeli ödedi.
Evet.
Onun dışından kalanların hepsini bedelsiz olarak aldı. Oradan bir parası gitmedi. Aynı şekilde şu anda daha bu futbolcuları da tescil ettirmedi.
Yani lisans
Lisans çıkarttı.
Lisans çıkartmadı.
çıkartmadı.
Lisans çıkartmak için neyi bekliyor? Anlaşmayı bekliyor. Oradaki anlaşmada ne?
Nedir bu anlaşma?
Kulüpler Birliği'nin o dönem çıkarttığı Bankalar Birliği'yle, Bankalar Birliği diyorlar değil mi?
Evet, Ziraat Bankası falan.
Ziraat Bankası'yla şeyle yapacağı bir anlaşma var. Bunu birçok takım, hatta hemen hemen hepsi imzaladı. Bir tek Fenerbahçe daha imzalamadı. Geçen sene de imzalamadı. Şimdi bunu imzalayacak. Ama bugün biri diyordu Ali Koç'un ticari zekası diye. Ne onun adı? Ali Koç'un bazı istekleri var. Yani burada Ali Koç ipleri eline almak istiyor. Nedir o? Diyor ki ana parayı ben ödemeyeyim, 2 sene ödemeyeyim, 10 yıla yayılsın bu para. Ben onun üstünden yapayım. Böylece limit arttırımı oluyor elinde.
Bir hatırlatma yapalım. Ali Koç, Fikret Orman öncülüğündeki o geçen sene mi ondan önceki sene, geçen seneki yapılandırma şeyine girmemişti bu arada.
Hı hı, girmedi.
Girmedi. Girmedi. İmzalamıyorum dedi.
İmzalamadı. O dışarıda durmuş.
İmzalamadı. Şu anda kendi şartlarıyla imzalayacak. Hatta anlaştılar. Ancak şu an açıklamamasının bir sebebi de Vedat Muriç transferi. Çünkü Vedat Muriç'i şu an Lazio'ya sattığı an 18 milyonsa bunun sadece 3'te 1 olan 6 milyon euroyu kullanabiliyor. Geri kalan parayı kullanamıyor.
Neden?
Takımda gösteremiyor. Çünkü Kulüpler Birliği ile anlaşmasından dolayı. Kulüpler Birliği onun 3'te 1'ini görüyor. Yani ona katkısı 6 milyon.
Şimdi satar, sonra imzalarsa 18 milyonu da kullanabiliyor. İçeride o parası kalabiliyor. O yüzden bekliyor. Aynı zamanda bugün biri açıkladı. Bir bekleme sebebi de Beşiktaş'ta Galatasaray'ı durduruyor. Onda nasıl durduruyor diyecekler.
Çünkü bir yan yol buldu. O yan yoldan ben çıkayım, onlar çıkamasın.
Ha şu anda çıkamasın.
Nedir bu yan yol?
Bu yan yol şu, bu imzalamıyor. Beşiktaş'ın yapılandırmasında ya da Galatasaray'ın yapılandırmasında şey yok. Fenerbahçe gibi onlar seni ana parayı ödemek zorunda. 300 milyon mu dedin? 300 milyona denk geliyor.
Aynen öyle.
Fenerbahçe bunu ödememek için savaş veriyor. Beşiktaş'la Galatasaray bunu ödemediğinde limit artımı olacak. Kendiliğinden limit artımı geleceği için onu bekliyorlar ama Beşiktaş bir anlaşma imzaladı. Diyorlar ki Fenerbahçe bu imzayı attıktan sonra el ele gidecekler bunlar. Diyecekler ki biz de aynı şeyden isteriz. Yapılandırın. Bu yapılandırma bize de geçerli olsun.
Bunu da zaruri olarak vermek zorundalar.
Zaten aynen öyle %80 %90 bunu verecekler. Ve Beşiktaş'ta Galatasaray'da şu an yapamadığı transferleri muhtemelen ondan sonra yapmaya başlayacak.
Esas soru şu bence.
Bir de ne zaman imzalayacakmış biliyor musunuz? Yani Fenerbahçe bu imzayı muhtemelen maça çıkmadan bir gün önce. Son gün o gün çünkü.
Esas soru şu. Şimdi bu Bankalar Birliği'ni Fikret Orman'ın Kulüpler Birliği döneminde anlaştılar. Bankalar Birliği geldi.
Evet.
Bak Bankalar Birliği diyorum. Ve Ziraat Bankası ile bu anlaşmayı yaptılar. Sayın Ali Koç'un Türkiye'de, İtalya'da, Amerika'da bankası yok. Var.
Var.
Neden bu yapılandırma madem şu anda onun istediği ölçülerde olabiliyordu da, istiyordu da neden kendi bankası kulüplere bu yapılandırmayı vermedi? Veya neden bu işe girmedi?
Ya, çok şey görünecekti.
Soru işareti. Benim kafamda her zaman kalır.
Şey diyorlar. Ali Koç şey haberi çıktı ya.
Neden girmedi abi? Neden vermedi krediyi?
Fortuna Start Zayk'ı istiyor.
Start. Evet.
Yani diyor ki diyor adamlar. Ben bu haberleri çıkartıyorum. Acun aldı bir kısmını biliyorsunuz.
Evet.
Sen bana bunu vermezsen ben buraya 10 tane adam satarım 2 milyon eurodan.
Zaten belli.
Yaptım gitti diyor. O zaman sen diyor benim diyor sözleşme benim istediğimi yapacaksın diyor.
Zaten
Onu da kullanıyor.
transfer limitleri açıklandı. Fenerbahçe birer buçuk milyon eurodan patır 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 transferleri açıkladı mı açıkladı.
Çok rahat. <laughs>
Dedi ki biz yaparız. Bu işin kılıfı var.
Bir şekilde yaparım ben. Aynen öyle.
Yani ben ya Trabzon yapmadım abi.
Yaptım.
Bir sezon 1 milyon euro, ikinci sezon 2,5 milyon euro.
2,5 milyon euro.
Bu kadar.
Aynen öyle.
İkinci sezon olmadı mı?
Ondan önce de
Sat adamı, feshet adamı, bitti gitti işte. Bok çukuruna gidiyor herkes. Fenerbahçe de bunu yapar. Beşiktaş niye yapmıyor? Yapabilecek parası yok.
parası yok.
Galatasaray niye yapmıyor? Elinde muazzam kontratlar var.
Galatasaray'ın bir de şeyden sıkıntısı var. UEFA'yla yaptığı anlaşmada satmadan adam alamıyor.
Aynen öyle. Galatasaray'da da gizli bir sıkıntı var.
Galatasaray'ındaki en büyük sıkıntısı da bu yani. Satmadan adam alamıyor.
Beşiktaş'ta Sayın Ahmet Nur Çebi nezdinde Bankalar Birliği Beşiktaş'ın intiharıydı. Pimini çekti. Geldiği günden beri Ziraat Bankası'yla yatıp kalkıyor. Halbuki bir telefon açsa Fikret Orman bütün gün beraber kendisiyle. <laughs> Ama aralarında bir husumet var, konuşmuyorlar. Oralara girmeyeceğim.
Yapılandırmayı düzenlemek istiyorlar nakit akışı için. Nakit akışı birçok şeyi çözüyor. Yani biz buradan düşünüyoruz. 3,5 milyar lira borçları vardı bilmem ne de. Borçlar sürekli gidiyor. Nakit o kadar önemli ki işte bu neden bırakmam seni kampanyası yapıyor. Fenerbahçe niye win-win yapıyor abi?
Aynen.
Küt diye 100 milyon lira giriyor kulübe. Küt diye yani. Bir haftada 100 milyon.
Oradakiler de sadık veriyorlar parayı, <laughs> anladın mı?
Aynen 100 milyon veriyor taraftar. 100 milyon TL bulamazsın hiçbir yerde, böyle bir şey olabilir mi? 100
İmkansız.
Yok.
milyon lira veriyor adam. 100 milyon ne demek? Çat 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 çat. Bir yerden bakıyorsun diyorsun ki işte Abdullah Avcı'nın, Vida'nın bilmem kimin parası.
Koydum yeter.
İşte yok Rodriguez'in giden adamların parası. Ama öyle olmuyor işte o iş. Orada iş yürüyor. İşi yürütebiliyorsun. Ama Ali Koç çok büyük oynadı. Son şansını iyi kullanıyor bence.
Ticari zekasını çok kullandı.
Ticari zekasından ziyade ben ticari zekayı burada sorgularım. Bankan var. Neden geçen sene yapılandırma yaptırtmadın? Neden bu güzel faizlerle kredileri...
Şeyin de bir üstü var biliyorsun.
O banka onun. Onu o...
Hayır hayır. TFF'nin bir üstü var. Yani bu Kulüpler Birliği anlaşmasında girecek bankanın o paraların döneceği banka
Hayır. Tamam, o paranın döneceği banka. On devlet veriyor zaten mecbur. Devlet faiz siliyor Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan, Fenerbahçe'den.
ya siliyor.
Karışır mı? Ali Koç. Abi devlet 5 kuruş mu var Allah'ını seversen ya. Arada anasını satayım insanlara bir şey dağıtamadı. 1 lira dağıtamadı.
Neyse.
Buradan parayı döndürecekler.
Şimdi biraz daha futbolcu özelinde gidelim.
<laughs> Bir burada daha çok konuşuruz çünkü.
Gidelim hocam. Aynen öyle.
Evet, bu konu tabii aynen derin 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 bir konu.
Yani daha da anlaşamıyoruz zaten.
Şimdi Fenerbahçe'nin önce bir kimler gitti kimler geldi ben hızlıca bir söyleyeyim. Bir bakalım kimler gitti kimler geldi diye.
Evet.
Daha sonra da Fenerbahçe'nin bir takım işte ne diyelim transfer savaşları var.
Evet.
Hem Galatasaray'la hem Beşiktaş'ta çekiştiği futbolcular var. Onlara bakalım.
Enteresan.
Fenerbahçe 30 yaşındaki Ekvadorlu golcü Enner Valencia ile anlaştı. Onlara şimdi hızlıca değineceğiz.
Tamam.
Yani daha önceki Fenerbahçe videosunda konuştuğumuz adamları tekrar konuşmayalım.
Thiam'ı konuştuk. Aynen.
Thiam'ı konuştuk zaten.
Thiam'ı, Novak'ı konuştuk.
Attı mı 3 tane?
Ki aynen bak ne dedim? Aynen ben de dedim, hepimiz dedik abi Fenerbahçe'nin bu seneki en iyi transferi Thiam.
Ben demedim.
Hala aynı şeyi de düşünüyorum bu arada.
Bomba abi şu an, evet.
Olmaya da devam ediyor. Bu arada bak Enner Valencia falan da dahil bunlara. Müthiş bir adam aldılar.
Ay hayır.
Bedavaya da aldılar. Yani bu yılın en iyi en flash
Bedavaya almadılar. Bedava verdiler.
Bedava.
bedavaya verdiler falan. Aynen o da ayrı hikaye.
Verdiler.
Burada yani ben gerçekten Ali Koç ve Fenerbahçe yönetimini kutluyorum. Bu sene ilk iki seneden çok şey öğrenmişler en azından. Ha şunu tartışırım. Çok futbolcu alıyorlar. Yine baştan sıfırdan bir takım kurdular.
Evet.
Erol Bulut zaten yeni bir teknik direktör. Yani bunları nasıl bir araya getirecek, oynatacak falan o zaten uzun bir hikaye. Onu konuşacağız en sonunda.
Bir cümle söyleyeceğim.
Söyle.
Özellikle bu dönem TFF'nin limitleri, mimitleri, Türkiye'deki tüm yöneticiler için söylüyorum. Tefeciliğin ve çantacılığın ne kadar ustası olduğunu herkes gösteriyor burada.
Hı-hı.
Bak bütün kulüp sahipleri, bütün kulüp yöneticileri için söylüyorum bunu.
Aynen öyle.
İşte şimdi onu en son konuşacağız ama hani çok futbolcu aldılar, nasıl yapacaklar, yönetecekler ayrı bir konu ama aldıkları, daha da alacaklar ama aldıkları futbolcuları temiz alıyorlar hocam.
Daha da alacaklar bu arada.
Bu konuda da yönetimi tebrik ediyorum.
Çat çat çat.
Hiç
Ben de
Tabii canım.
bonservis vermiyorlar, çatır çatır alıyorlar.
müthiş.
Ha ne kadar iyi transferler vesaire onu tartışırız. Ben yine her zaman olduğu gibi şunu söylüyorum. Kanaldaki bizim geçen seninle konuştuk hatta videolara mutlaka dislike'lar geliyor. Niye? Çünkü izleyenler istiyorlar ki takımlarla ilgili iyi bir şey söyleyelim.
Hoşuna gitmiyor.
Biz de hep aynı şeyi söylüyoruz. Biz övmek için değil, yermek için açtık bu kanalı.
Ha.
Aynen.
Övmek isteyenler açsın. Fenerbahçe'nin kendi kanalı var. Beşiktaş'ın kendi kanalı var.
YouTube kanalı var. Galatasaray'ın TV'si var.
Galatasaray'ın YouTube kanalı var. Orada sabah akşam bayla bayla övüyorlar. Bizim öyle bir derdimiz yok. Biz eleştirmek için açtık bu kanalı. Herkesi de eleştireceğiz yani.
İçimizi rahatlatıyoruz.
Aynen.
Birbirimizden sıkıldık, sizi de katıyoruz.
<laughs>
Anlaşamıyoruz belki biriyle anlaşırız.
Aynen öyle.
Las Palmas'tan Uruguaylı savunmacı Lemos geldi ki bence en zayıf transferi olacak diye düşünüyorum.
Lemos! Süper abi.
<laughs> Başladık.
Pardon geri aldım. Jose Sosa ile değiştirmek istiyorum bunu.
Heh.
Herkesin aksine ben Sosa'nın son sözleşmesini yaptığını düşünüyorum.
Heh.
Aynı Babel transferi gibi olacağını düşünüyorum Galatasaray'ın geçen sene yaptığı. Başka kim geldi? Sinan Gümüş geldi. Sinan Gümüş bence iddialı bir transfer. Zorlayacaktır. İyi oynama olasılığı yüksek bir adam. Ama belirsiz bir adam. 2 maç iyi oynar, 3 maç oynamaz. Fenerbahçe'nin futbolcusu mu tartışırım. Thiam'ı zaten söyledik, 10 numara transfer. Mert Hakan bence iyi bir transfer.
Göreceğiz.
Gökhan Gönül oynadığı zaman iyi oynuyor, öyle bir adam. Ama ne kadar oynayacak? Hani
Ya Gökhan'la Caner'i hiç tartışma bence.
Kaptan abi adam, iş bitti.
ben tartışırım abi. Niye? Çünkü Gökhan oynadığı zaman güzel oynuyor, okey. Ama kaç maç oynayacak? Arkasındaki Dirar beklediği zaman arıza çıkaran bir adam. Dirar kadro dışı bırakılmış bir adam, hatırlatırım size.
Dirar gidecek muhtemelen. Dirar
Bence de gidiyor.
Gitti geldi gitti geldi falan filan.
muhtemelen gidecek.
Ama Gökhan Gönül'ün de arkasında genç bir çocuğun olması lazım.
Murat Sağlam.
On da gidecek.
Mesela Murat Sağlam, o da gidecek diyorlar. Caner Novak'la bir şeye girer. İyi bir, o da yeni transfer. Novak da yeni transfer. Ama bence oradan Novak daha ağır basıyor. Caner de yedek beklediği zaman çok rahat duran bir adam değil. O da yine tartışılır. O yüzden tartışılır bir transfer. Ya ben şöyle, mesela benim kulübüm, takımım olsa bir 11 yaparım. Esas 11'im. Bunlara derim ki siz 11'siniz. Onun altında ikinci 11'e derim ki siz ikinci 11'siniz. Onları da genelde gençlerden seçerim. Hani böyle bekleyince mesela atıyorum Ferdi gibi adamlardan seçin ki Ferdi de artık o klastan çıkmaya başladı bu arada. İsmail Yücel geldi, Yüksel geldi. Bunlar biraz daha işte genç çocuklar.
Genç çocuklar.
Barış Sungur geldi Buca Spor'dan. İsmail Yücel 65 bin euroya geldi Gölcük Spor'dan. Mevlüt Erdinç'i de gönderdi Fenerbahçe.
<laughs>
Hasan Ali Kaldırım'ı gönderdi. Çünkü sözleşmesi bitti. Başakşehir'le imzaladı.
Evet.
Bence o bir kayıptır. Ben niye o çocuğu seviyorum bilmiyorum yani. Mehmet Ekici gitti. O bir kayıp değil. Mehmet Ekici
Tolga ile feshetmeye çalışıyorlar.
Yok zaten.
Tolga ile feshettiler büyük ihtimalle. Tolga'ya çok ciddi para veriyor Fenerbahçe. 2.2 milyon.
Ozan Tufan'ı gönderiyorlar.
Ozan Tufan'ı gönderirlerse hata ederler ama herhalde gönderecek gibiler.
Büyük ihtimalle.
Dirar, Rodriguez, Murat Sağlam.
Onlar daha belli değil. Bunlar kesinleşmişler. Bir de Isla gitti. 2 yıllık gitti Flamenco'yla.
Ha.
Şimdi gelelim Kazan kaynıyor dedin ya, nasıl kaynıyor? Bir kere Beşiktaş'ta bir Kalinic mücadelesine girdi Fenerbahçe.
Öyle mi yapmış?
Tabii Kalinic'i Fenerbahçe de takip ediyor.
Ben o bence şey haber diye düşünüyorum ya.
Yalan haber.
Ben olduğunu zannetmiyorum çünkü Fenerbahçe bir forvet peşinde şu an. Bizim Türk kulüplerde şöyle bir şey var abi. Birisi birine gidince öbürü de mutlaka ona gidiyor. Sanki dünyada başka forvet yokmuş gibi ya da orta saha ikisi de aynı adama gider.
Ya işte onu kızıştırmak için yazıyorlar onları ya.
Aynen. Galatasaray'la bir Giuliano mücadelesine girdiler. Yani Fenerbahçe Galatasaray Giuliano için şey yapıyor. Sadık'a teklif geldi. Sadık gidebilir bu arada.
Kimden kim sağda teklif etti? Kim o?
Bir Anadolu kulübü diye biliyorum. Ondan sonra Ömer Faruk biraz mutsuz diye kiralık gitme olasılığı çok yüksek.
Kiralık gidebilir.
Çünkü rekabet edeceği topçular çok güçlü topçular. Ve biraz önce sizin söylediğiniz gibi Rodriguez, Ozan, bunların da gitme olasılığı olan. Yani aslında Fenerbahçe geniş bir kadro kurdu. Şimdi eksiltmeye çalışıyor.
Eksilecek ama yeni de adam alacak.
Ben böyle bir topladım. Şimdi topu size atıyorum. Şöyle başlayalım. Hadi bir de Visca meselesi var ha. Onu da unutmayalım.
Evet.
Visca'yı da hala zorluyorlar da Başakşehir Şampiyonlar Ligi'ne çıkacak. Visca'yı bırakır mı? Bırakırsa hata eder. Takımda doğru düzgün çünkü Başakşehir'in yani adam kalma, yani bence Demba Ba da artık son demlerin,
Dedi.
Bitti son maçı. Son sezonu.
Dembabaların oynuyor.
Son sezonu.
Peki şöyle başlayalım. Önce sana sorayım Göktuğ.
Evet.
Fenerbahçe'nin bana yıldız ulan bu adam çok iyi hakikaten diyeceğim kimler var? Thiam'ı biliyorum.
Thiam deme.
O Thiam'ı
Mame Thiam!
<laughs>
Mehmet Thiam fena adammış ha.
onu biliyorum. Başka? Valencia için ne düşünüyorsun? Bir şey yapabilir mi?
Erol Hoca çok güzel düşündü. 34 tane gol attı dedi Erol Hoca.
Ama abi 2 sezon önce.
Futbolcusuna. Ne iki sezon öncesi abi, adamın 34 golü yok. Adam bir gol atmış geçen sezon.
Geçen sezon bir golü var işte.
Oynadığı maça bakıp konuştu hoca orada. Böyle bir hocalık olur mu ya? Ben Erol Hoca için umutluydum.
Ben hala umutluyum.
Ama ben anladım ki ben bugün bak o gün birçok şey piyasaya çıktı, hemen üstünü kapattılar. Bak bu medyada konuşulmayanları konuşuyoruz.
Hı hı.
Hocanın dünyadan haberi yok. Yukarıda Emre Belezoğlu, Ali Koç, menajerler oturmuşlar, işi götürüyorlar. Hoca da demişler ki Enner Valencia geliyor. Hoca da bakmış Maçkolik'ten. 34 maç oynadığı yerine 34 gol almış. Ulusal kanala verdiği röportajda geçen aldığımız adam şöyle gol attı diyen bir hoca, hiç abi yok, takımla alakası yok. Hoca orada maşa. Hep vardı böyle şey döneminde.
Ben de dikkatli izleyip izlemedi konusunda şüpheliyim.
Yöneticiler getirir böyle adamları, o kulübede dursun derler efendim.
Ben de o konuda şüpheliyim. Sana katılıyorum yani.
Enner Valencia bilinmeyecek bir adam değil ama ya.
Ya biliyorsun, bilmesini biliyorsun. Ama sen biliyor muydun adamın nerede oynadığını geçen sene?
Biliyorum.
Meksika diye biliyordum ben.
Biliyor muydun? Ben bilmiyordum. Tamam, takip ettik. Bitti. Adam uçtu çünkü Meksika'da oynuyor. Meksika Ligi'ni izlemiyoruz.
30'u da geçti bu arada Enner Valencia.
Yani 30'u da geç.
30.
İşte yıldız mı yıldız, iş yapar mı yapar, hiç önemli değil. Bence bak ben bunu her seferinde söylüyorum. Yine yeniden söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin en büyük kazancı içeride Gökhan Gönül'le Caner Erkin'dir.
Siz bunu ikiniz de yani ikiniz birden aynı.
Buna Türkiye bak Gökhan Gönül Fenerbahçe'den çıkardın Gökhan Gönül Fenerbahçe'den.
Hı hı.
Doğru aldın.
Caner'i de aldı.
Gittin Beşiktaş'a verdin.
Hı hı.
Doğru mu? Kaç tane sağ bek transferi yaptın?
100.
100.
<laughs>
Kaç kişi değişti? 150. Doğru mu?
Aynen, aynen.
Beşiktaş kaç tane sağ bek yaptı o dönemde?
Hiç neredeyse.
Gerek var mıydı? Yoktu. Hasan Ali geldi orayı kurtardı.
Bence kurtardı.
Çok iyi kurtardı. Caner'i hatta geçti bile.
Aha.
Hatta Caner de burada Adriano'nun yedeği oldu Beşiktaş'ta.
Aha.
Doğru mu?
Ama Adriano ki herkes Adriano'nun yedeği olmayacak adam mı var?
Ama bir ara beraber oynadı Caner etkini bak geçen sene şey. Fenerbahçe'de Gökhan Gönül ile Caner orada çok büyük bir katkı sağlar. İçeride biraz o dinamiği hem senin söylediğine katılıyorum. Rahatsızlık verirler ama çok kaptan aldı Fenerbahçe. O hırs saha içine aldı.
Sağ içine aldı.
Sosa çok yanlış transfer. Hiç uygun değil.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bence benim şahsi fikrim.
Sosa bıraktı futbolu, son imzasını attı.
Ve ben hocanın bu tarz bir kadroyu hele daha transfer gelecek diyor.
Babel.
Sen söylersin. Erol Hoca bu işi götüremeyecek belli oldu. Ben çok umutluydum da oldu. Ben çok umutluydum hocadan.
Peki Behlül, sana soracağım. Ondan önce bir şey söyleyeyim. Bugün Rize Spor Başkanı Hasan Kartal bir açıklama yaptı. Çok net bir şekilde şunu söyledi. Hiç kimse sustuğumuza bakmasın.
Muriç'ten.
Biz Muriç için bir anlaşma yaptık. Oradaki satıştan bizim ciddi bir komisyonumuz var. Onu da alacağız diye net bir şekilde altını çizdi.
Payı var.
Ne kadar olduğu bilmiyoruz bu arada. Ben bilmiyorum. 10 mu 10, açıklamadı yani.
Açıklamadığı için Fenerbahçe.
Söylemedi rakamı. 10 mu 20 mi 30 mu 40 mı?
Çok tehlikeli.
Hani 40 yoktur da
%25'tir.
Ben de %20 öyle bir şeydir ya.
%20-25 olsun. Hani ama bunun altını çizdi adam. Onu bir hatırlatalım. Toparlıyoruz. Behlül, sen de varsa bildiğin yeni bir transfer onu söyle.
Stoper geliyor. Sol stoper.
Stoper geliyor. O zaman bize şunu söyle abi.
Wolfsburg'dan.
Öyle mi?
Tizeldart mı? Tizeldart mı bir şey.
Fenerbahçe bu sezon ne yapar bu kadroyla? Yani
Ben sizin tam aksinizi düşünüyorum.
iyi, iyi olumlusunuz.
Evet.
Hı hı.
Sosa konusunda da tam aksini düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet. Ne onda da? Fenerbahçe sağ dışını Emre Belezoğlu Volkan'la. Sağ içindeki de gerekli Kadıköy'de ya da hakemler üstünde ya da şeyde kuracağı baskıyı da Gökhan Gönül, Caner. Kendi aslında öz evlatlarıyla bunu sağladı. Geriye takım kurmak kaldı. Takımı da kuruyor, daha da kuracak. Bir forvet daha alacak. Böyle bitmeyecek. Onun içinde görüştükleri adam en çok Fenerbahçeliler şeyi çok istiyor. Eran Zahavi var.
Ya o adam, yani o adam iyi bir adam ya. Ama Çin Ligi'nde olduğu için şüpheliyim işte.
Ama sıkıntısı işte bir İsrail, Çin ve oralarda atması.
Lüp lüp atıyor. Leblebi gibi gol atıyor herif. Her yerden atıyor.
Ondan çok umutlular ama o gelmezse başka bir forvet gelecek. Bir forvet daha gelecek Fenerbahçe'ye.
O adam bak sağdan atıyor, soldan atıyor, ortadan
Frey var.
Ama onlar ayrılacak herhalde.
atıyor, geriden atıyor.
Frey belki kalır.
Yani o adam leblebi gibi gol atıyor ama Çin Ligi'nde atıyor işte.
Atıyor.
Yani aynen milli takım performansı da çok yüksek.
Talisca 30 tane attı. Şimdi
Ama bir şekilde çok uzun süre Avrupa futbolundan uzak kaldı. Bilemiyorum şimdi iyi desen.
Ya belki gelmezse de ama Fener bir forvet de alacak bu garanti.
Evet.
Stoperi de gelecek. Wolfsburg'dan anlaşmışlar. Nedir onun adı? Daha da transfer gidenler olursa transfer olacak. Şimdi Rodriguez giderse bir kanat daha alabilir Fenerbahçe.
Evet, Rodriguez.
Bence.
<clears throat>
ben hocadan umutluydum. Hocadan bütün down oldum. Hoca beni çok yanılttı. Hoca orada Olmadı.
Lan en kötü Emre Belezoğlu geçer yönetir.
Bu kadroyu da bağlayamaz oraya. O olmadı.
Emre Belezoğlu'nun Şenol Güneş'in yanında staj yapacağı söyleniyor Avrupa Şampiyonası'nda. Böyle bir ciddi bir dedikodu var hocam.
Olabilir. Olabilir.
O yüzden Fenerbahçe'nin hala imzalamadığı söyleniyor.
Fatih Terim de
Yani denilen şeye göre bunu çok ciddi bir bu çok ciddi bir duyum bu arada. Söylenilene göre yani şu ana kadar niye imzalamadı Emre Belezoğlu? Yani tutan mı var <laughs> Fener'i? Sebep yani Fenerbahçe transfer sezonunu 5 Ekim'e kadar Emre Belezoğlu'yla götürecek. Ondan sonra çekilecek Emre Belezoğlu milli takıma geçecek. Avrupa Şampiyonası'na gidecek hocayla. Avrupa Şampiyonası bittikten sonra gelip Fener'le imzalayacak diye çok ciddi bir duyum var.
olabilir.
Bunu da takip edelim.
Sonra bana diyorsunuz ki Şenol Hoca takımı seçiyor.
Yani orada birazcık bence şey şu, Şenol Hoca sevmez böyle şeyleri ama belki biraz Rıza Minnet onu Emre'yi onun yanına sokmaya çalıştılar. Hocam bu biraz senden öğrensin diye.
Yo, Emre'yi seviyor ya.
Çünkü Erol Bulut'un yerine Emre Belezoğlu ciddi ciddi düşünülüyor. Peki kapatıyorum.
Çok uzun zaman sonra.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel yorumlarınız için.
Göreceğiz, az kaldı, haftaya maçlar başlıyor.
Az kaldı. Haftaya tekrar bir aradayız Fenerbahçe transfer raporunda.
Analizdeyiz.
5 Ekim'e kadar transfer devam.
Daha böyle aynen. Canlı canlı da izleyelim şöyle maçları da onları da konuşalım, merak ediyorum.
İzleyelim. Onun üzerine daha güzel konuşuruz.
Evet.
Peki. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.